Bazen sokak ortasında bir anda karşımıza çıkıyor, bazen de gelişigüzel park ettikleri için yayalara adım atacak yer kalmıyor. İş giderek kontrolden çıkıyor. Özellikle Kadıköy'de son dönemde artan şikayetler sonrası devreye zabıta girdi.
Ekipler deyim yerindeyse Kadıköy'ü abluk altına almış durumda. Çok titiz bir çalışma yapılıyor. İşte bir skuter da yanlış yere park edildi ve ekipler tarafından şu anda demir makasıyla kesildi, alındı. Şu park doğru mu sizce?
Bence yanlış.
Neden efendim?
Çünkü burası yaya kaldırımı, bir bebek arabası geçemez oradan.
Burası da başka bir nokta. Bakın bir skuter da ağaca bağlanmış. Asla olmaması gereken bir noktada. Yine ekipler an itibariyle müdahale ediyor. Kesti, aldı.
Araç kapılarına bağlıyorlar. Otopark girişlerine, otopark bina girişlerine. Burada engelli vatandaşlarımız, yaşlı vatandaşlarımız var. Onlar giriş çıkışlarda sorun yaşıyorlar.
Erken saatte işe koyulan zabıta ekipleri kaldırımı işgal eden küçük ulaşım araçlarını tek tek topladı. Scooterlar çok, mesai uzundu.
İhlaller bitmek tükenmek bilmiyor. İşte bu skuter da demire bağlanmış. Yine aynı işlem yapılacak. Yine kesiliyor ve sadece 5 dakika içinde aynı noktada 3. skutura yine aynı muamele yapıldı. Buraya park etmek doğru mu sizce?
Bence yanlış. Belediye istasyonlar yapmış bir sürü.
Niye buraya park etmişler?
İstasyonlara park edebilirler. Belki acelesi vardır, işi vardır.
Neredeyse her köşe başında benzer görüntüler vardı. Dakikalar içinde onlarca scooter'a el kondu. Toplamda 100 bin lira ceza kesildi. Kullanıcılarsa scooter parklarının arttırılmasını istiyor.